Uyku, tüm canlılarda gözlemlenen doğal dinlenme biçimidir. Bütün canlılar günlük işlevlerini gerçekleştirebilmek için uykuya ihtiyaç duyarlar. Uyku tam anlamıyla şuursuzluk olarak nitelendirilemez. İnsanlarda yeterli uyku alınmaması unutkanlık, asabiyet, dikkat dağınıklığı gibi sorunlara neden olabilir. Ayrıca gereğinden fazla uyku depresyon gibi hastalıklardan kaynaklanıyor olabilir. Uyku bozukluğu kimi insanlarda kronik hale gelip çok büyük sorunlara neden olabilmektedir. Uyanıkken ya da uyurken beyin dalgaları, beyindeki milyarlarca nöronlar arasındaki elektrik trafiği sonucunda üretilir. Uyku aynı zamanda hafızanın yeniden yapılandırılmasını ve psikolojik yenilenme için gereklidir. Peki ya bu kadar önemli bir durumda, bütün şehrin ışıkları kapandığında, kalabalık toplum içindeki herkes uyumak için odalarına çekildiğinde, güzel bir uyku dilerken bir o kadar da savunmasız ve güçsüz olduğumuz o an saldırıya uğrarsak? Bu psikolojik olarak yıpratıcı olsa da bazen de fiziksel izler bırakmakta, hatta kimi durumlarda ölüme bile yol açmakta. Bahsettiğim saldırının adı ise karabasan.